Hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan anladığınız üzere harika bir makyaj videosuyla karşınızdayım. Yeni gelenler için şunu da özellikle sarı seçtim. Kıyafetimin uyumlu olsun diye. Ters taktım ama dur düzelteyim bari. Çok önemli çünkü bu detay. Yeni gelenler için makyajın hiç ama hiç önemli olmadığı, sohbetin gereksiz oradan oraya oradan oraya atladığım bir makyaj videosu. Ee, bugün aslında şey yapacağım. Birazdan çekeceğim video. Ee, ne çekeceğim? Bir yandan da bakıyorum düzgün oldu mu diye. Şey videosu çekeceğim. Ee, vücut peelingleri deniyorum. Onun bir videosunu çekeceğim. Dedim ki evet gün bugün. Evet Zeynep çek, montajla en kısa sürede yayınla. Neden çekiliş videosunu da çekmiyorsun aynı zamanda? Ee, biliyorum ara çok açıldı. Ben de farkındayım ama Ramazan, Ramazan öncesi benim günlerimin yoğunluğu. Yani aynı haftaya dört tane gezmeli günümün geldiği oldu. Hazırlıktı bilmem neydi derken bugün anca fırsat buldum. Yani biraz böyle geç başlamış olsaydım hazırlıklara bugün de kalırdı. <laughs> Çok böyle cazip bir teklif aldım ama gidemedim. Neyse anca bugüne kaldı diyeyim ben size Türkçe. Kısmet bugüneymiş. Malum Ramazan. Ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Bu akşam evde olduğum, hatta yarın iftar var. Ona hazırlık yapacağım bir akşam. Böyle makyaj yapacağım. Video çekeceğim. Sonra yüzümü yıkarım ve kaldığım yerden <laughs> işlerime devam ederim. Hem sizinle şöyle bir merhabalaşıp bir güncelleyip birazcık sohbet etmek istedim. Ee, gelen yorumlarda hep şunu gördüm. Zeynep abla genç kız paketi yap diye, e, öğrenci paketi yap diye öyle yapmaya çalıştım. Yani inşallah olmuştur bence. Öyle gibi. Biraz ürünleri de bekledim açıkçası. Ee, yani anca hem kendime ürün alıyorum hem size ürün alıyorum. O yüzden anca şimdiyi buldu. Neyse, doğru zaman bu zamanmış diyelim. Güzel bir çekiliş olsun. Çekiliş ben ee, tekrar videonun başında söyleyeyim. Yeni gelenler olursa memnun kalmıyorlar sistemden ama sizden de gelen, benim de karar verdiğim yöntem buydu. E, baş programla çekiliş yaptığımda program beğendiremedim. O program şöyleydi, böyle yap. Onda değil, bunda yap. Bu doğru çıkıyor, bunda yap. Bunda bir daha yap. E, ben hepinize tek tek numara verip Ee, sonrasında öyle rastgele bir çekiliş yapıyorum. Kime çıkarsa. Bu ayda öyle olacak. Aksilik olmazsa, işlerimi yetiştirirsem geçtiğimiz çekilişi de bu akşam sonuçlandırıp kazananı belirlemeye çalışacağım. Gene bu videoda olduğu gibi e, ayrı bir videoyla kazananı açıklayacağım arkadaşlar. Bu videoda da, bu videonun çekilişi de öyle olacak. Bu muhtemelen bayram sonrasına kalır. <laughs> Yani anca bayram sonrasına kalır. Ee, o yüzden devam edebilirsiniz. Videolarımı beğenip hype yaparsanız bu benim için çok önemli. Sadece bu video değil, diğer videoları da lütfen beğenin. Hype'layın ki ee, öne çıksın biraz videolar. Hareketlensin biraz kanal. Beğenip bir adet yorum yazmanız benim için yeterli. Kopyala yapıştır birçok yorumu böyle alt alta yazdığınızda e, geçerli olmuyor. Ben tek birini kabul ediyorum. Neyse, çekilişle ilgili herhalde ve gönderi ücreti size ait. O da şöyle, çok fazla geri dönen oluyor. Beğenmeyip evde olmayıp gibi gibi bir sürü böyle bana birkaç kere dönen paketler oldu. O yüzden e, kargo ücreti size ait. Ben Bursa'da yaşıyorum. Nereye ne kadar çıkar bilmiyorum ama kargo ücretleri de size ait. Aklıma gelenler şu an hızlıca bunlar da. Bunları söyleyeyim. Bu kadar herhalde çekilişte. Ama videoları hype'larsanız benim için çok önemli. Beğenin. Bir önceki videolara gidin, beğenin, hype'layın. Hype puanı gönderin. Ee, bu benim için çok iyi olur. Kanal biraz daha böyle yaz geliyor, hareketlenir. Yani Ramazan'ın gelmesiyle ben de tabii ki biraz böyle yavaşladım. Her şekilde yavaşladım. Dediğim gibi Ramazan öncesinde tüm e, gezmelerim, günlerim hepsi arka arkaya oldu. O yüzden böyle bir oturup bir şey yapacak halim bile yoktu. Yani bir misafir sirkülasyonum <laughs> çoktu. Gelenler sağ olsunlar. O yüzden yani Ramazan öncesini sıkıştırmıştık. Malum sonrası da yaz geliyor diye. Ay. O yüzden anca şimdi böyle böyle bir sakin günde video çekebiliyorum. Vücut ürünleri deniyorum bol bol. Ee, onların videosunu çekmeye çalışıyorum. Ürünleri deneyimliyorum. Malum yaz geliyor. Bizde şey var Bursa'da. Yazdan önce hatta <laughs> geçen gün biri konuşuyordu. Arife günü hamama gideriz ya da Arife gecesi mi gitsek, gündüz mü gitsek? Gece daha kalabalık olur, gündüzden gidelim. Bursalarda böyle bir şey var. Ee, böyle sürekli hamamdalar. Ben çok Gitmiyor. Yani gidiyorum da çok öyle hadi bayram geldi hamama gideyim değilim. Ee, yaza girmeden, biz tatile gitmeden iyice bir keseleriz. Ölü derilerimizden kurtuluruz ki tatilde yandığımızda, ki <laughs> yanarız, ee, çok böyle soyulmayalım diye. O yüzden bu sene böyle bir sürü peeling, nemlendirici, geçen sene de kullanmıştım ve gerçekten hiç soyulmadım. Çok rahat geçmişti benim için. Ee, o yüzden bir sürü vücut ürünü deniyorum. Peeling deniyorum, krem deniyorum. Onların videosunu çekeceğim. Dedim ki evet bugün çekebilirsin, çekilişi yapabilirsin. Neden olmasın? Yani çok böyle makyaja odaklanmayın zaten. <laughs> O öylesine bir şey. Ee, genç kız paketi yapmaya çalıştım sizler için. Siz de videoyu beğenip, hype'layıp paylaşabilirsiniz. Şöyle biraz bronzer sürelim. Ramazan bende de yoğun geçiyor. Mesela geçen akşam biz misafirlikteydik. Yarın akşam gene biz misafirlikteyiz. Oraya biraz e, bir şeyler götüreceğim. Yani en azından tatlı. Ona pasta yapmam lazım bu gece. Onları e, böyle ayarlamam lazım. O yüzden emin değilim ama çok yüksek ihtimalle çekilişi yapabilirim. Yapamasam da yarın akşam olmasa da öbür akşama kalır. O zaman yaparım. Yaz geliyor. Bayramdan sonra artık tamamen herhalde e, şey moduna geçeriz. Böyle hava ısındı, ilkbahar moduna geçeriz. Tarte'ın şöyle bir allığı var bende, krem. O kadar bu cıvık bir şey ki. Bunu ben hiç kullanmadım. Şöyle parmaklayıp bıraktım. Bunu anca şöyle elimin üstüne sürüp böyle böyle biraz yayabilirim. Ee, artık bahar gelsin lütfen. <laughs> Çok rica ediyorum. Ay, ay. Lütfen bahar gelsin. Sonra yaz gelsin. Ee, ay sonunda güneş kremlerini deneyimlemeye başlıyorum bu arada. Bu demek ki ilkbahar gelmiş <laughs> demektir. Bu da beni biraz sevindiriyor. Krem allık hiç bana göre değil. Benim yüzümde hiç durmuyor. Cildim çok yağlı olduğu için hop akıyor. O yüzden böyle şimdi boca etsem de yani akar. Kalmaz hiçbir şey.
Neyse. Öyle işte Ramazan yoğun geçiyor bende de doğal olarak herkeste olduğu gibi. Zaten böyle iftar sonrası bir yayılma oluyor gece. Neyse öyle yarın akşam öyle bir yokum. Bunun üstüne ben biraz şey süreyim ya. Benim şöyle bir bronz paletim vardı. Biraz da bunun kremsi şeysinden süreyim. Krem ürünleri böyle böyle yapabiliriz. Burada bir allığı var bunun. Aman Allah'ım ne makyaj. Ne makyaj. Güneş kremlerini kullanmaya başlayacağım. Ee, Allah'ım sırf allık. Yaz gelsin yaz. Ee, alerjilerim bitsin. Yeter. Benim gibi birçok kişi var <laughs> biliyorum. Ee, artık şey polenler de çıkmaya başladı ya. Sabah toz alıyorum. Yattığım oda yemyeşil. Bahçe var burada ve ben e, bahçeye çok yakın bir kattayım. Yani her yer yemyeşil. Ve benim alerjim var ve ben bu polenlerden bıktım. O yüzden yaz gelsin, tamam sıcaktı sıcaktı ama en azından bu kadar polen olmuyordu. Daha rahat ediyordum. O yüzden de biraz böyle mıkırdanıyorum. Böyle canım bazen hiçbir şey yapmak istemiyor. Çünkü enerjim olmuyor. Sabah yürüyüşlere çıkamıyorum. Her yerde polen var. Çıksam da yürüyorum. Yürümemde hiçbir sakınca yok. Sıkıntı yok. Eve geldiğimde nefes alamıyorum <laughs> deyip böyle uzanıp kalıyorum. O yüzden bu bahar yorgunluğu gitsin. Bitsin. Yaz gelsin modundayım. Bu çekilişin sonucu muhtemelen bayram sonunda olur arkadaşlar. Allah'ım ne kadar bronz bir makyaj oldu. Aman tanrım. Şurada da bir tane şu vardı. Şunu sürelim. Dediğim gibi makyaja hiç odaklanmayın. Çok da şey değil yani. Yüzümü yıkayıp evdeyim. Ama seviyorum bu tonları. Maksat burada sohbet. Huu. Şimdi göz pınarlarımı aydınlatmalıyım. Onun için burada şöyle bir palet var. Sen bunun için varsın. Natasha Denona'nın gerçekten <laughs> pigmentleri çok yüksek. Bayağı bir. Evet, böyle bir şey olsun. Aa, burada koyu fırça var. Tamam, bunu kullanabilirim. İnce uçlu bir fırça olduğu sürece.
Bir dakika, bu koyu buçuk. Siyah istemiyorum, kahve istiyorum. Hmm. Ee, şey koyacağım. Şimdi çekiliş onlar da burada bu kutuda benimle bekliyor. Talia'nın ben vücut ürünlerini aldım fakat kokularıyla ben hiç anlaşamadım. Kokuları çok beğenen de var. Yorumlara baktım, gerçekten çok güzel bulan da var ama benim zevkime uymadı. Bana ee, farklı geldi kokuları. Hatta bir gün dışarıya çıktığımda bir yeğenime koklattım. Yok dedi, gayet iyi kokuyor. Hani bir şey yok kokularda. Ben şey yapamadım, sevemedim kokuları. O yüzden koku meselesi zevk meselesidir. Ürünleri kendim aldım. Ee, ürünlerin hepsi burada duruyor. Kutuladım. Eğer ki isteyen olursa şimdi birazdan göstereceğim onları da. Bana yazsın Zeynep, hani olur da <laughs> ben kazanırsam Talia ürünlerini de gönderebilirsin diye. İsteyen olursa Talia'nın vücut ürünlerini de gönderirim. Dediğim gibi ürünler e, ya benim zevkime uymadı ama bana uymadı diye kimse beğenmeyecek değil. Zevk meselesidir bunlar. E, o yüzden denemek isteyen varsa, merak eden varsa gönderirim. Vücut ürünleri de burada durmakta. İki kutuda onları yaptım. Genç kız paketi yapmaya çalıştım. Yaz geliyor, ona göre bir şeyler almaya çalıştım. Dediğim gibi ben çekilişi bu şekilde yapıyorum. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, etik bulursunuz, bulmazsınız. Bir şey diyemiyorum ama ben böyle yapıyorum. Yani tercih meselesidir tabii ki. Beğenmiyorsanız katılmayabilirsiniz. Başka çekilişle ilgili ne söyleyebilirim? Bayramdan sonraya kalır dediğim gibi. Burada o kadar zor görüyorum ki aynadan. O kalın bu ince oldu. Neyse, daha da karıştırmayayım. <clears throat> Böyle bir çekiliş olsundu. Şimdi ben süreyim, bir ruj sürelim. Bu ne renk? Bu ne renk? Ben artık tamamen yaz gelsin istiyorum. Üzerimdekilerin rengi... Aa, pembe ruj süreyim hadi. Pembe ruj var mı acaba burada? Hmm.
En çok ben istiyorum yaz gelsin. Bu çok mu turuncu? Hmm. Olabilir. Önce biraz bundan sürelim. Şimdi şöyle ikisinden de süreceğim. İkili maskaradan da ve varmış gibi dursun. Oo. Biraz da bundan süreyim. Oo. Evet. Günlük bir makyaj için bence yeterli. Şimdi şu cadı saçlarımı da bir açayım. Bence. Bence bu kadar yeterli gayet. Mükemmel bir makyaj oldu. Her zaman olduğu gibi. Bugün de harika. Şimdi neler geliyordu? Önümü yavaş yavaş açayım. Size kendi ürünlerini göstereceğim. Dediğim gibi herkes istemeyebilir. Ee, isterseniz gidin bir kokusuna bakın. Ben çok anlaşamadım ama çok beğenen ve çok güzel bulanlar var. Ben kendi sitesinden aldım şöyle. Göstereyim öncelikle. İsterseniz bunlar da burada kutuda, onları ekleyeceğim. üç adet vücut peelingi var. Hindistan cevizli. Şöyle. Papayalı ve e, böğürtlen frambuazlı raspberry. Öyle bir şey. Aynılarının Duş jelleri şöyle ve vücut kremleri var. İsteyen olursa bunları da göndereceğim. Dediğim gibi zevk meselesidir. Ter, e, yani benim beğenmediğim size çok güzel gelebilir. Size güzel gelen, sizin beğenmediğiniz bana güzel gelebilir. İsteyen olursa onları da ilave ederiz paketin içine. Ah, çanta burada. Bunu en son boya alışverişimde vermişlerdi galiba. Ben şunun içine bir çantaya böyle hazırladım. Güzel bir genç kız paketi olsun diye bugüne kadar bekledik. Tada! Victoria's Secret'ın en sevilen kokularından Bare Vanilla Spray. Ondan sonra bir tane Isana'nın el kremi. Hem yaz geliyor, güneş koruyuculuğu, Coenzyme Q on. Genç kız paketi dediniz, bir tane S O S set. Şöyle e, akne ve acil sivilce olduğunda sivilce için set. Mini bir set bu. Sonrasında wow, Real Technique'in fırça seti. Ee, yüz fırçaları allık ve bir tane de sünger mevcut içinde. Bir tane Nivea'nın güneş koruyucusu. Maruderm'in hyaluronik asit nemlendirici kremi. Maruderm'i çok sevdiniz. Maruderm'i herkes çok seviyor. Yani alışverişe gittiğimde de evet abla diyorlar. Maruderm al. Gençler tarafından çok tercih ediliyor. Özellikle bu serisi çok güzelmiş. Ben şimdi kullanmadığım için bir şey <laughs> diyemeyeceğim. Termal misel temizleme suyu ve temizleme jeli. Temizlemeniz için bir tane aparat. Bu far paletini de çok sevdiniz. Bundan kaç tane aldım bilmiyorum ama herhalde daha almam. Ben bıktım alırken. <laughs> Şöyle Revolution'ın far paleti var. Forever Flawless. Aslında mükemmel renkler. Yani yaz, kış, gece, gündüz, spor, klasik her şekilde çok rahat kullanabilirsiniz. Çok tercih edilen ürünlermiş. Ben hani genel beğeniye uysun, herkes beğensin diye böyle yaptım. O kadar sabunlardan bahsedince sabunsuz olmazdı. Bir tane Dala'nın, bir tane Dove'un sabun, e, kap, katı sabunu. Gene bu tarak bana hediye gelmişti. Elimde çok var tarak. Bu size ve bir tane de Maybelline'in Sensational Lash Sensational maskarası ve birkaç tane de tester var paketin içinde. Bu poşet çantayla size gelecek ürünler. Buraya kadar izlediyseniz, eğer videolarımı beğenip, hype'layıp yorum bırakmıyorsanız lütfen bunları yerine getirin. Bu videoyu bir kez beğenip, e, hype'layıp aşağıya bir adet yorum yazmanız yeterli. İzlediğiniz için ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.